Yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur? Biz de Cumhuriyet'ten bu yana romanda olsun, hikayede olsun genellikle ezilmiş bir topluluk bilincinin dile gelmesine tanık olmaktayız. İnsan haklarının yeterince güvence altına alınmadığı zamanların edebiyatlarında ortak bir kader çizgisidir bu. İşte Orhan Kemal böylesi bir bilinci büyük bir ustalıkla dile getiren romancımızdır. Orhan Kemal'in bütün eserleri içinde ezilmişlik bilincini veren en yaman eseri şüphesiz ki Murtaza'dır. Murtaza tipi Osmanlı döneminin kapıkulu denen insan tipinin abartılmış bir örneğidir şeklinde devam ettirmemiz lazım. İlk önce edebiyatta bu böyledir diyeceğiz. Sonra Orhan Kemal'i ve arkasından eserini dile getirmeliyiz. Dördüncü beşe tekabül eder ve cevabımız da E şıkkıdır.
Numaralanmış parçaların ortak yönü aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Birinci paragraf okuyalım. Dilin söz varlığındaki kelimeler ortaya çıktıkları andan itibaren zamanla ses, yapı, anlam değişikliğine uğrayarak varlıklarını sürdürür. Kelimeler bazen de kullanım sıklığını yitirir. Yaşayan söz varlığında değil, tarihi eserlerde, sözlüklerde kalır. Yurt sözü de en eski yazılı kaynaklardan bu yana Türk dilinin söz varlığında yer alan kelimelerimizdendir. Başlangıçtaki anlamını koruyan yurt sözü zamanla bu temel anlamı çerçevesinde Türk yazı dillerinde ve ağızlarında yeni anlamlar kazanmıştır. İkinci paragrafa bakalım. Türk yazı dillerinde ve ağızlarında ortak olarak kullanılan kelimelerden biri de yurt sözüdür. İlk yazılı kaynaklarımızdan bu yana söz varlığımızda bulunan yurt sözü zaman içerisinde yeni anlamlar kazanarak Türk yazı dillerinde ve lehçelerinde kullanım sıklığını artırmış, kavram alanını genişletmiş, bugün Türk soylu halkların dilinde doğudan batıya, kuzeyden güneye yurt sözü, yurt, yurt, yort, jurt, curt, çurt, sürt ve benzeri küçük ses farklılıklarıyla kullanılmaktadır. Bu iki paragrafta da ortak olan bir şey var ki yurt sözcüğünün Türk dillerindeki yeri nasıl değişmiş, nasıl ifade etmiş, ikisinde de yurt sözcüğünü ele almıştır. Yani yurt sözcüğünün Türk dillerindeki durumu, konumu nedir? Bunu anlatıyor. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.
Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Dilimiz yüzyıllardır farklı kültürlerle etkileşim içinde olmuş ve zaman içerisinde değişikliğe uğramıştır. Farklı kültürlere ait sözcükler dilimize yerleşmiş ve dilimize ait olan sözcükler de diğer kültürler tarafından kullanılmıştır. Bu durum dil, kültür ve medeniyetler arasındaki etkileşimi göstermektedir. Neden böyle bir etkileşim var? Çünkü farklı kültürlerle zaten biz etkileşim halinde olduğumuz için o kültürlerin dili bizim dilimize yerleşmiş, onların sözcükleri ve bu etkileşim bunu doğurmuştur. Bu yüzden arkasından bunu getirebiliriz. Cevabımız da A şıkkıdır.
Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Yaşam, insana bireysel arzularıyla birlikte kendi dünyasını meydana getirme olanağı sunar. Bu arzular yeteneklerle buluştuğu anda ise sanatçı duyuşu ve algısı doğar. Her büyük sanatçı eserini kendi değerlerini kuran sosyal çevreyle birlikte oluşturur. Bu oluşum süreci ne tam anlamıyla yalın ne de toplumla iç içe gerçekleşir. Arzularını kontrol edemeyen kişiler yaşam hedeflerine ulaşamaz. Burada arzularını kontrol etmek, isteklerini kontrol etmek yoktur. Toplum içinde yalnız kalmayı başaramayan bir sanatçı edebiyat dünyasında kalıcı bir eser bırakamaz. Ne eserin kalıcılığından bahsetmiş ne de yalnız kalmaktan bahsetmiş. Edebiyat dünyasında yer edinen sanatçılar önemli eserlerini içinde büyüdükleri çevreyi eserlerine yansıtarak oluşturur. Bakın burada ne diyordu? Her büyük sanatçı eserini kendi değerini oluşturan sosyal çevreyle birlikte verir. Yani büyüdüğü, içinde bulunduğu ortamı yansıtır diyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçadan çocukların davranışları ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? İnsanları eleştirmek için genelde çocuk gibi davranma sözü kullanılır. Bu söz olayların ciddiyetinin farkında olmadığı düşünülen insanlara söylenir. Peki çocuk gibi olmak kötü bir şey midir? Aslında kişisel gelişim için önerilen pek çok davranış çocukların uyguladıkları davranışlardır. Çocuk gibi olanlar ne yapar ya da çocuklar nasıl davranır? Gelin bir bakalım. Anı yaşarlar. Çocuklar o an ne yapıyorlarsa ona konsantre olurlar. Oyun oynarken daha önce başkalarına gelmiş bir olayı kafaya takıp oyunun keyfini kaçırmazlar büyükler gibi. Büyükler güzel bir ortamdayken bile kafaları başka bir yerdedir. Başka dertlere odaklanıp
Anın keyfini çıkaramazlar. Enerji doludurlar. Çocuklar yorulmak nedir bilmez. Büyükler ise adım atmadan önce ne kadar yorgun olduklarını düşünür ve adım atmaya üşenirler. Öğrenmeye açıktırlar. Çocuklar sürekli yeni bir şey öğrenmek isterler. Hayatın sürekli değiştiği ve geliştiği ortadayken büyükler yeni şeyler öğrenmeye o kadar istekli değillerdir. Mevcut bilgiyle hayatı geçirmek isterler. Bu da yerlerinde saymalarına ya da geri kalmalarına yol açar. Denemekten vazgeçmezler. Çocuklar sürekli denerler, denemekten vazgeçmezler ve yılmazlar. Bir yere tırmanırken başaramazlarsa başarana kadar denerler. Büyükler ise başarısız olunca hemen vazgeçer ve neden başarısız olduklarını açıklamaya çalışırlar. Yeniliklere açık oldukları için değişen şartlara uyum sağladıkları. Bakın, hayatın sürekli değiştiği ve geliştiği ortadayken büyükler yeni şey öğrenmeye o kadar istekli değillerdir ama onlar değişen koşullara uyum sağlamak isterler. Büyüklerin yaptıkları hatalardan ders çıkarmayı başardıkları için daha az hata yaptıkları, hata yapmaya dair bir ifade yoktur. Öğrenmeye açık olması, enerji dolu olmaları, anı yaşamaları ve denemekten vazgeçmemeleri var ama hatalardan ders çıkartma yoktur. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Buna göre cümlelerinde tanıtılan kişilerden hangisinin açıklamalara uygun bir çocukluk yaptığı söylenebilir? Hemen bakalım. 1. Sone'nin ilk ürünü pilavı pişirmekten ziyade yakan bir pilav pişiriciydi ve 100 adetten az sattı. Bu yenilgi Morita ve ortaklarını durdurmadı. Yani onlar aslında denemekten vazgeçmediler. Bakın burada aslında çocukların nasıl davrandığına dair ifadeler vardı. An yaşamaları, enerji dolu olmaları, öğrenmeye açık olmaları, denemekten vazgeçmezler. Bu birdeki ne kadar başarısız da olsalar denemekten vazgeçmediler. O zaman bir, bu açıklamalara uygun bir çocukluk geçirdiğini söyler. Biri kabul edeceğiz hemen. Maçın son çeyrek dilimine yenik giren takımın kaptanı Robinson, maçı çeviremeyeceklerini anlayınca tempoyu düşürerek maçı kaybetmeye göze aldı. Bu düşük temponun ardından takım maçı kaybetti. Bakın burada aslında ne yaptı? Denemekten vazgeçmiş oldu, artık bırakmış oldu. Halbuki bırakmaması gerekiyordu uygun çocukluk geçirmesi için.
Uçan makineler yapmak için yaptıkları sayısız deneme, birkaç yıllık çalışma ve tonlarca başarısız prototipten sonra Wright kardeşler nihayet havalanabilen ve havada kalabilen bir uçak üretebilmişlerdi. Yani burada da ne yaptılar? Öğrenmeye açık davrandılar, yılmadılar. Olur, bu da olur. Beyaz Diş ve Vahşetin Çağrısı gibi kitaplar yayınlayacak olan London'ın ilk hikayesi kabul edilmeden önce tam 600 red cevabı aldı. Bakın burada da ne yaptı? 600 defa red cevabı aldı ama ona rağmen bu adam vazgeçmedi. Bunu da sayabiliriz. O zaman bu tanıtılan kişilerin açıklamalara uygun bir çocukluk yaptığı söylenilebilir. 1, 3 ve 4 diyeceğiz. Cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçaya göre fillerin dişsiz doğmalarının aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi olduğu söylenebilir? Dişleri nedeniyle kaçak avlanma faaliyeti Mozambik'teki filler üzerinde öylesine ciddi bir baskı uyguladı ki artık filler dişsiz doğuyor. Aslında Afrika fillerinin dişilerinde dişsiz doğum oranı %2 ile 4 arasında seyrediyordu. Ama bu oranın arttığı, nüfusun 1/3'ini kapsadığı görüldü. Araştırmalar dişsiz doğum trendinin sadece Mozambik'e özgü olmadığını, avlanmanın uzunca bir süre yürütüldüğü diğer Afrika ülkelerinde de yayılmaya başlandığını söyledi. Örneğin Tanzanya'nın doğal parklarında yapılan gözlemler de oranın gitgide arttığını doğruladı. Neyse ki dişsiz doğmaları sağlık durumları üzerinde hayati bir etki yaratmıyor. Avlanma faaliyetlerinin devletler tarafından kontrol altına alındığının, avlanma faaliyetinin olduğu söyleniyor ama kontrol altına alınmasından bahsetmemiş. Fillerle birlikte öteki hayvanların da Afrika'nın değişen iklimine ayak uydurmaya çalıştığına ulaşamıyoruz. İnsanoğlunun çeşitli yöntemler kullanarak filleri evcilleştirmeye çalıştığı, herhangi bir hayvanı evcilleştirme durumu yoktur. Kendileri için tehlikeli olan bir duruma biyolojik olarak uyum sağladığı. Evet, bu dişleri nedeniyle kaçak avlanma faaliyeti arttığı için biyolojik olarak artık filler de dişsiz doğuyorlar. Yani aslında kendileri için tehlikeli olan bir durum onların biyolojilerine yansımıştır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.